Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her gün olduğu gibi bugün de Bitcoin ve Ethereum için güncel grafikleri birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Aynı zamanda bugün altını da analiz edeceğiz. Arkadaşlar videoya başlamadan önce kripto piyasasını etkileyebilecek güncel gelişmelerden hızlıca bahsedeyim. Son günlerde Bitcoin'de sert satış baskısı gördük ve fiyat kısa bir süre içerisinde 84.000 doların altına indi. Ardından 87.000 bölgesine toparlandı. Bu düşüşün arkasında global gelişmeler var. Özellikle Japonya Merkez Bankası'nın faiz politikası ve makro taraftaki risk iştahının düşmesi kripto tarafında satışları tetiklemiş durumda. Aynı şekilde Ethereum ve büyük altcoin'lerde de son 24 saatte satış baskısı devam ediyor. Piyasada hacim ve likidite zayıflamış durumda. Kurumsal cephede ise pozitif bir haber var arkadaşlar. Vanguard kripto varlıklarda işlem sınırlamalarını kaldırma kararı aldı ve Bitcoin, Ethereum gibi fonların alım satışını kullanıcılara da açıyor. Bu da kurumsal tarafın yeniden piyasaya ilgi gösterebileceği anlamına geliyor. Özetle bugün piyasa biraz karışık arkadaşlar. Hem makro baskının etkisini hem de kurumsal taraftan gelen olumlu haber akışını izliyoruz. Bu yüzden teknik seviyeler kadar haber akışına da dikkat etmek gerekiyor. Bu arada analize başlamadan önce arkadaşlar biliyorsunuz Mertcan Çakır abonelerine özel FX tarafında XM'de %100 yatırım bonusu aktif. Ne kadar yatırım yaparsanız hesabınıza aynı miktarda ekstra bonus ekleniyor. Açıklamaya XM %100 bonus hesap açma linkini ve ortak kodu olan CAKFX kodunu bıraktım. Aynı zamanda açıklamada WEEX'e katılanlara özel 100 dolar yatır, 100 dolar bonus al kampanyası mevcut. Forex grubuna da katılmak isteyenler için fxçakırlı@gmail.com mail adresi ve Çakır osilatör linki de bulunuyor. Hepsine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi analize geçelim arkadaşlar. Önce Bitcoin tarafıyla başlıyorum analize arkadaşlar. Şu anda fiyat 87.300 dolar bandında işlem görüyor. Aşağıda ilk güçlü desteğimiz 84.500 ile 85.000 bölgesi. Fiyat son düşüşte buradan net tepki aldı. Şu an için en önemli kısa vadeli tutunma alanı burası. 85.000 doların altına sarkmamız durumunda ikinci güçlü destek olarak 82.500 seviyesi. Bu bölge geçmişte birkaç kez çalışmış, sert bir alım alanı. Daha aşağıda ise majör destek olarak 80.000 bölgesi bulunuyor arkadaşlar. Trend aşağı kırılırsa fiyatın yeniden toparlanabileceği ana bölge burası olur. Yukarı tarafta ise ilk ciddi direncim 89.000 dolar seviyesi. Fiyat bu bölgeyi daha önce kırıp retest etmişti. Şu anda güçlü satıcıların bulunduğu alan. 89.000'in üzerinde kapanış gelirse sıradaki direncim 91.500 ile 92.000 bandı olur. Bu bölge trendin kısa vadede yönünü belirleyen kritik alanlardan biri arkadaşlar. Daha yukarıda majör direnç olarak 94.000 ile 95.000 aralığı karşımıza çıkıyor. Bu bölge kırılmadığı sürece Bitcoin'de ana trendi yukarı çevirmek zor.
Özetleyecek olursam arkadaşlar 85.000 doların üzerindeki tutunma pozitif, fakat 89.000 ile 92.000 kırılmadan güçlü bir hareket beklemek zor. Aşağıda 82.500 ve 80.000 bölgeleri önemli savunma alanlarıdır. Şimdi Ethereum tarafına geçiyorum arkadaşlar. Ethereum'da şu an fiyat 2835 dolar bandında işlem görüyor. Aşağıda ilk güçlü desteğimiz 2760 ile 2780 dolar bölgesi mevcut. Fiyat son düşüşte buradan net tepki aldı. Kısa vadede en önemli tutunma alanı burası arkadaşlar. Bu seviyenin altında ikinci destek olarak 2650 ile 2680 bölgesi bulunuyor. Grafikte geçmişte birkaç kez çalışmış güçlü bir alıcı bölgesi. Daha derinde ise orta vadeli majör destek olarak 2520 ile 2550 dolar aralığı mevcut. Büyük hareketlerin başladığı bölge ve en dipte 2400 ile 2420 bandı var. Bu bölge fiyatın güçlü tepki aldığı ana savunma hattıdır. Yukarı tarafta ise ilk ciddi direncim 2880 ile 2900 bölgesi. Fiyat son yükseliş denemesinde buradan reddedildi. Kısa vadede en önemli direnç burası arkadaşlar. Bu bölgenin üzerinde 3000 ile 3030 dolar seviyesi geliyor. Hem psikolojik hem teknik açıdan kritik bir alan. Daha yukarıda majör direnç olarak 3150 ile 3200 bandı mevcut. Trendin yön değiştirmesi için kırılması gereken asıl seviye burası. Son olarak ana dönüş noktası olan 3320 ile 3360 bölgesi var. Bu bölge kırılmadığı sürece Ethereum'un orta vadeli trendi tam anlamıyla pozitife dönmüş sayılmaz arkadaşlar. Özetleyecek olursam Ethereum şu an 2780 bölgesinden tepki veriyor. Yukarıda 2900 ve 3000 dolar kırılmadan güçlü bir hareket beklemek zor. Aşağıda ise 2680 ile 2550 bölgeleri önemli bir savunma alanları. Şimdi altın paritesine geçelim arkadaşlar. Altında şu an fiyat 4204 seviyelerinde işlem görüyor. Aşağıda ilk güçlü desteğimiz 4160 ile 4175 bölgesi. Fiyat son geri çekilmede buradan net bir tepki aldı. Kısa vadede en önemli tutunma alanı bizim için burası arkadaşlar. Bu seviyenin altında 4080 ile 4100 bandı mevcut. İkinci destek olarak karşımıza çıkıyor. Birçok dipte çalışmış güçlü bir bölge. Daha aşağıda ise 4020 ile 4040 desteği var. Geçmişte sert yükselişlerin başladığı önemli bir talep alanı. Orta vadede ise 3950 ile 3970 majör desteği görüyoruz. Büyük alıcıların devreye girdiği bölge burası ve ana destek olarak 3880 ile 3900 bandı bulunuyor. Trendin alt sınırı diyebiliriz arkadaşlar.
Yukarı tarafta ilk ciddi direncim 4240 ile 4260 bölgesi. Fiyat burayı test etti ve şu anda geri çekilmiş durumda. Bu seviyenin üzerinde 4300 ile 4320 bandı geliyor. Birden fazla tepede çalışmış bir majör satıcı bölgesi. Daha yukarıda 4360 ile 4380 aralığı var. Son sert düşüş hareketinin başladığı ana direnç alanı ve ana trend direnci 4420 ile 4450 bandı. Bu bölgenin üzerine atılması halinde altında yeni zirveler görebiliriz arkadaşlar. Özetle altın şu an yukarı yönlü bir tepki içerisinde. Ancak 4260 ve özellikle 4320 kırılmadan güçlü bir boğa hareketi beklemek zor. Aşağıda ise 4175 ve 4100 bölgeleri en kritik savunma alanları arkadaşlar. Toparlayacak olursam arkadaşlar, Bitcoin tarafında 85.000 dolar üzerinde tutunma pozitif, ancak yukarıda 89.000 ve 92.000 kırılmadan güçlü bir devam hareketi zor. Ethereum'da ise 2780 bölgesi ana destek konumunda, 2900 ve 3000 seviyeleri aşılmadan trend net şekilde güç kazanmıyor. Altında da bahsettiğim gibi 4175 ve 4100 bölgeleri kritik savunma alanları. Yukarıda ise 4260 ve özellikle 4320 kırıldığında hareket ivme kazanabilir. Burada anlattıklarım tamamen kendi görüşüm olup yatırım tavsiyesi içermez. Eğer analizimi faydalı bulduysanız videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki analiz ve eğitim videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.